Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere damla çikolatalı kurabiye tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi 125 gram tereyağımız var. İsterseniz margarin kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 tane yumurta. Bunları güzelce karıştırıyoruz bir çırpıcı yardımıyla arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmında yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yapar denerseniz, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi güzelce çırpıyorum o malzemelerimizi. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Üzerine de ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Siz de kontrollü bir şekilde yavaş yavaş kıvamına bakarak ekleyebilirsiniz. Tereyağınız veya margariniz oda ısısında yumuşamış olsun arkadaşlar. Kurabiye hamurumuzu hazırlıyoruz gördüğünüz gibi. Unu mutlaka kontrollü ekleyin. Çok katı veya çok ele yapışan bir hamur olmayacak arkadaşlar. Eğer ele yapıştığını hissederseniz un ilavesi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra hazırladım hamurumu. Üzerine bir paket damla çikolata ekliyorum arkadaşlar. Ben bitter, sütlü çikolata ve beyaz çikolata olan bir damla çikolata tercih ettim. Siz normal bir damla çikolata da kullanabilirsiniz. Evet, biraz un serpip elime yapışmaması için uğraştım. Şimdi hamurumdan yuvarlaklar aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonra elimle biraz bastırdım ve bir bıçak yardımıyla şekil veriyorum. Evet, tekrar yapacağım arkadaşlar. Böyle ceviz büyüklüğü demeyeyim de cevizden biraz daha küçük bir parça koparıyorum. Güzelce yuvarlıyorum. Elimle biraz bastırıyorum. Bıçakla gördüğünüz gibi şekil veriyorum. İsterseniz bunu oval biçimde de yapabilirsiniz. Ben yuvarlak tercih ettim arkadaşlar. Bir kalp, bir emoji olsa da yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, tekrar gösteriyorum şeklini.
Bütün kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra 180 derecede alt üst ayarda ısınmış fırına gönderiyorum. Çok kızarmayacak arkadaşlar. Pembeleşince çıkaracağız. Daha sonra 150 gram kadar bitter çikolatayı erittim. Bir kaseye de file badem koydum. Ben bunları süsleme amaçlı kullanıyorum. Siz dilerseniz hiçbir şekilde süslemeden de kurabiyeyi bu şekilde tüketebilirsiniz. Gayet leziz, harika bir kurabiye. Önce bitter çikolataya batırıyorum erittiğim. Daha sonra file bademe batırıyorum gördüğünüz gibi. Sunumu çok şık, tadı harika. Böyle insanı baymayan, şeker oranı harika bir kurabiye. Mutlaka denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde süsledim. Servis tabağıma yerleştirdim. Biraz buzdolabında çikolatalarımın donmasını bekledim. Daha sonra da servis aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tek tek gösteriyorum size nasıl yaptığımı. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde bütün tepsiyi yaptım. Dilerseniz sadece çikolataya da batırabilirsiniz veya fındığa batırabilirsiniz. Hindistan cevizine batırabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Evet, yapan yiyen herkese afiyet olsun.